Merhabalar sevgili terazi ve yükselen burcu terazi, ay ve stellium terazilerde dinleyebilir arkadaşlar. Hoş geldin sevgili terazi burcu. Umarım sağlığın, sıhhatin, keyfin yerindedir. Bakalım kariyer hayatında, aşk hayatında, hayatının genelinde senin için akacak olan enerjiler nelerdir? Yani bu önümüzdeki 3 haftalık süreye niyet alıyorum arkadaşlar. 3-4 hafta. Tabii tarotta başka vadeler çıkarsa bunları da söyleyeceğim pek tabii ki. Karıştıralım şöyle bir sevgili terazi burcu. Bakalım ilk kartımızla başlıyoruz. Devam ediyorum. Terazi burcu bir şeyleri terk ediyorsun. Kartların tamamını açacağım ve yorumlarımı bu şekilde yapacağım. İmparatoriçe çok çok güzel. Arkadaşlar burada kadınlar özellikle hanımefendi arkadaşlarım kadınsal rahatsızlıklara dikkat edin arkadaşlar. Özellikle sürekli böyle belirli bir iş yapıyorsan, yani yaptığın iş sürekli oturarak olabilir ya da sürekli fazla sorumluluk almak, oturarak çalışmak. Özellikle uzun süredir spor yapmıyorsan, sporu ihmal ettiysen, yoga yapmıyorsan, kendine dikkat etmiyorsan, böyle birazcık vücudunu ve kendini nefessiz bıraktıysan aynı şekilde bu birazcık rahatsızlık olabilir. Özellikle kadınsal rahatsızlıklar çok dikkatimi çekti arkadaşlar. Bakalım devam edelim. Beyefendi arkadaşlarımda da yine kendilerine özel ufak tefek rahatsızlıklar olabilir. Fakat bunlar şifasını bulacak arkadaşlar. Bir şeyler bitiyor ve dönüşüyor. Kılıç yedilisi. Bakalım hepsini açalım da bu şekilde devam edelim. Ya sen burada bir şey fark ediyorsun bak ölüm kartıyla birlikte. Özellikle akrep burçlarıyla ilişkisi olanlar. Boğa, başak ve akrep etkisini çok aldım arkadaşlar. Şimdi teker teker başlayacağım zaten. Son kartımı alıyorum. Para konularında yüklerin, sorumlulukların çok fazla. Fakat yeni bir yol haritası çiziyorsun. Hemen son kartımı aldım. Şimdi sevgili terazi burcu, bu önümüzdeki 5 günlük süreye birazcık dikkat et. Şimdi burada iş ortamı veya oturduğun yer ya da yakın çevre. Halletmen gereken bir mesele olacak. Yani böyle topluluklarla birlikte işte burada bir sorun var, şunu halledelim. İşte oturduğumuz sitede böyle bir sıkıntı var, apartmanda böyle bir sıkıntı var, işte bu yerde böyle bir sıkıntı var ya da bu işte böyle bir sıkıntı var, hadi bunu halledelim diye bir takım bir şeylerle meşgul olacaksın. Bu Kasım ayının 25'ine kadar sürebilir. Burada geçtiğimiz 5 yıldır ve 5 aydır bazılarınız arkadaşlar size düşmanlık yapan insanlar ile birlikte bir şeyleri düzeltme noktasına doğru geçiş yapabilirsiniz. Şimdi burada bak düşmani bir enerji yok. Onu söylemem lazım. Zaten şimdi bunu nasıl özetleyeyim ya? Evet, burada topluluklarla birlikte halledebileceğim bir şey var. Fakat bunların bazıları senin çok haz etmediğin kişiler. Ve geçmişte de sana yalan söylemiş, seni manipüle etmiş, seni kullanmak istemiş kişilerin de varlığından bahsediyor. Şimdi bu kişiler zaten senin hayatından bir çıkacak. Yani bunların sana karşı hali, tavrı, uslubu, tutumu çok değişecek. Onu söyleyeyim.
Ve 3 ay, bakın işte 3 haftaya niyet aldım ama 3 ay ve 8 aylık süre içerisinde terazi burcu şu anki bulunduğu alandan çok farklı bir noktaya gelecek arkadaşlar. 3 hafta 3 ay, 8 hafta 8 aylık süre içerisinde ama üçlü vurgu çok baskın, bir de altılı vade var. Eylül ayından beridir mücadele verdiğin fakat bir türlü sonuca ulaştıramadığın, bitişler yaşadığın, tam oldu derken olmayan şeylerin tamamlanma noktasına doğru geçiş yapıyorsun. Kutlama, başarı, terfi ve yükseliş geliyor. Yani yarım bıraktığını düşündüğün şeylerde yükseleceksin ve az önce söylediğim konularda bir tamamlanma olacak. 3, 6 ve 8'li vadeler sonrasında da şu anki bulunduğun yerden çok farklı bir yerde ve konumda olacaksın. Kaybettiğin saygınlık, kaybettiğin statü varsa bunları da geri kazanacaksın. Ana tema bu arkadaşlar. Şimdi burada özellikle aşka en son değineceğim. Onu anlatacağım. Çünkü burada bazılarınızda ciddi bir bitiş var. Güç kartı. Aslan Burcu, Kova, Terazi, İkizler ve Boğa, Başak burçlarından sana çok önemli destekler geliyor. Maddi manevi destekler geliyor. Hatta pek çoğunuzun aşk hayatına girecek olan kişi de bu burçlara sahip olabilir. Şimdi burada sağlıkla ilgili özellikle iç organlar arkadaşlar, hanımefendi arkadaşlarım için kadınsal rahatsızlıklardan bahsetmiştim. Şimdi sen bu önümüzdeki süreçlerde eğer bırakamadığın bağımlılıkların varsa, kötü alışkanlıkların varsa ya da en başta söylediğim gibi sürekli sabit bir şekilde çalışıyorsan, nefes almayı ihmal ettiysen, vücuduna hani bakımlar yapıyoruz ayrı konu ama gerçekten ruhum nefes aldı, bedenim nefes aldı, cildim nefes aldı. Hani bir şeyleri çok ihmal ettiysen sağlığınla ilgili, fiziğinle ilgili, dış görünüşünle ilgili sürekli aynı şeyleri aynı ölçüde yapmayla ilgili buralarla ilgili bazı rutinler değişecek. Bu değişmesi gerekiyor. Bu sana iyi gelecek. Çünkü sağlıkla ilgili yani o kadar çok yorulan teraziler var ki bakın çok çalışıyorsun, çok emek veriyorsun. Sorumluluklar çok fazla. Bu da senin sağlığını çok etkiliyor. Fakat bu 3 gün 3 haftalık süre içerisinde en geç 13 Kasım ve sonrasında sağlığınla ilgili de önemli adımlar atacaksın ve bunun sonuçlarını alacaksın. Burası bitti. Bir diğer etki ise 15 Kasım, 25 Kasım ve 5 Aralık civarı, hatta 15 Aralık'a kadar da gidebilir arkadaşlar burası. Dedim ya hani sana düşmanlık yapan bir takım insanlar var. Aynı zamanda çözülmesi gereken problemler var. Yaşadığın yer, iş ortamı vesaire. Artık buralarla ilgili bir şeyler çözülecek. Sen burada kaybettiğin saygınlığı kazanacaksın aynı zamanda ve yepyeni bir yol haritası oluşturuyorsun kendine. Burada kırman gereken bir şey var, yani kilit var.
Hatırlarsanız haftalar öncesinde de yine buna benzer yorumlar çıkıyordu terazilerde. Yani arkadaşlar kırmamız gereken şeyi kıramazsak, döngüleri kıramazsak, orada atmamız gereken adımı atamazsak. Hani şimdi bunlar genel burç yorumları, astroloji olsun, tarot olsun. Şimdi ben aktif olarak danışmanlık vermiyorum. Yani işlerimden dolayı başlayacağım. Başladığımda da zaten haber vereceğim arkadaşlar. Danışmanlıklar da kimseye başına o gelecek, bu gelecek, şu olacak denilmez. Her şey anlatılır. Anlatabiliyor muyum? Hani burada öğrenmem gereken şey ne? Sürekli aynı şeyleri yaşıyorum. Burada ne yapmam gerekiyor? Belki bir ses, belki bir nefes, belki bir adım, belki geri çekilme, neyse. Yani o kilidi karşı tarafa söylemek gerekiyor. Yani danışmanlık denilen şey bu olacak, şu olacak, bu olacak demek değildir arkadaşlar. Bunu yapanlar çok fazla var ve çok yüksek paralara yapıyorlar maalesef. Neyse. Terazi burcu, şimdi bu düşmanlarının zaten gittiğini göreceksin. Ve burada şöyle bir durum var bak. Mesleğin özellikle arkadaşlar sanatla ilgili işler yapanlar, şifacılıkla ilgili işler yapanlar ve bu alanlarla ilgili işler yapanlar ya da yapmayı düşünen terazi burcu arkadaşlarım. Tarot olabilir, astroloji olabilir, diğer alanlar olabilir. Yine bizim bu meslekle alakalı arkadaşlar. Bu alanlarla ilgili bir şey yapmak isteyen arkadaşlarım çok şanslı olacaksınız gibi gözüküyor. Geçmişte almış olduğun eğitimlerin varsa, yapmak istediğin mesleklerle ilgili bunları tekrar ortaya koyabilirsin ve burada toparlanması gereken bir şey var. Yani ben şunu da gördüm. Terazi aslında belirli bir donanıma sahip, belirli bir statüye sahip. Bir şeyler yapmak istiyor. Yani onun hani mayası sağlam deriz ya. Terazinin burada mayası çok sağlam. Ama tam olarak yeteneklerini gösteremiyor, potansiyelini gösteremiyor, kendisini ortaya koyamıyor, ortaya çıkmak var. Çocuk, proje, bir ürün yazmak, bir kitap çıkartmak, rehberlik yapmak pek çok konuda. Herkes kendi mesleğine göre alsın. Avukat da olabilirsin, mali müşavir de olabilirsin, doktor da olabilirsin, sanatçı da olabilirsin. Hani her yaş grubundan, her meslek grubundan arkadaşım izleyecek. Burada bir görünür olmak var. Yani başkalarına şifa dağıtıyorsun ama en çok hoşuma giden şey özellikle geçtiğimiz son 3 yıldır, son 5 yıldır kıramadığın bir döngüyü sen kırıyorsun terazi burcu. Bu çok güzel bir şey ve artık hayatına denge geliyor. Özellikle para konularını çok baskın aldım arkadaşlar. Bu önümüzdeki 4 hafta, 4 hafta en geç 6 hafta bazılarınız için yine Kasım ayının 14'ü civarı ve 24'ü civarı para konuları ile ilgili bak ödemeler çok fazla. Ödemeler çok fazla, para konularıyla ilgili bir şeyleri bir türlü denkleştiremiyorsun terazi burcu. Burayla kim uyumlandı bilemiyorum. Tam bir şeyleri kapatacağım diyorsun, yeni bir borç çıkıyor gibi gibi gibi. Ama artık burada da belirli bir kilidi kırıyorsun. 4 hafta ve 6 haftalık süre içerisinde bazılarınız borçlarınızı tamamıyla bitirip birikim yapmaya geçebilirsiniz. Yepyeni bir yol haritası çiziyorsun kendine bu konuyla ilgili. Bazı önemli kişiler de karşına çıkacak, sana yol verebilecek, fikir verebilecek ve burada kazancın çok artıyor. Bereketin çok artıyor arkadaşlar. Parayla ilgili rahatlama noktasına doğru geçiş yapacaksın. Fakat burada kendisini o kadar çok yoran terazi var ki.
Birazcık içe çekilmek, birazcık dinlenmek. Bakın pek çoğunuz zaten kendinizi çok kapatmışsınız. Hani ere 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 bir hal oldum, uyana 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 bir hal oldum diyen teraziler var. Dünya aleminde kaldığımız sürece uyanışımız, farkındalığımız ve görevlerimiz hiç bitmez arkadaşlar. Bittiği zaman zaten biz de gideceğiz diyelim. Yüklerin, sorumlulukların çok fazla. Artık bunları bir tutacaksın yani. Enerjini boşa harcayan, enerjisini boşa harcayan teraziler var. Yani terazinin önünde büyük bir nimet var. Ama terazi ıdısıyla, gıdısıyla, bıdısıyla, dıdısıyla, onun başı ağrıyor, bunun bilmem neye, ona koşturayım, buna koşturayım. Böyle çok küçük küçük şeylerle ilgileniyor gibi. Artık burada da sen bir şeyleri kırıyorsun, gücünü toparlıyorsun ve asıl gücünü, asıl yeteneğini, asıl kullanman gereken şeye kullanıyorsun ve asıl bereket o zaman geliyor. Yani şöyle düşün, terazinin aylık işte 100 bin kazanması gerekiyorken 30 bin kazanıyor. 3 milyon kazanması gerekiyorken aylık 100 bin kazanıyor ya da 200 bin kazanıyor gibi. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir durum var yani. Hani olay sadece para değil, yanlış anlaşılmasın. Hani maneviyat zaten çok yüksek. Buraya akan arkadaşlarım da. Ben kimlerin niyetimi aldığımı her zaman söylüyorum arkadaşlar. Hazır bunu söylemişken de şu an abone değilsen lütfen abone olmayı unutma Terazi Burcu. Sen de bu güzel enerjilere dahil ol. Tabii ki asla mecbur değil. Bütün iyi niyetli arkadaşlarım için ben niyetimi alıyorum. İşte burada potansiyelini asıl göstermen gereken yere gösteriyorsun, götürüyorsun ve bu sana büyük bir başarı getiriyor. Dediğim gibi Kova, Terazi, İkizler, Boğa, Başak Burcu ve arkadaşlar Aslan ve Yay burçlarından sana çok önemli destekler gelecek. Bununla birlikte dişil enerjilerden gelecek olan destekler var. Burada asıl söylemem gereken şey ne biliyor musun? Bak bu akrep dönemi bitmeden, akrep burcu dönemi bitmeden, yani güneş yer değiştirmeden Terazi burcu, ilişki hayatınla ilgili çok önemli bir şey öğreneceksin. Bazı terazi burçları arkadaşlarım olduğunun çok dışında olduğu için, yani asıl olması gereken potansiyelde, enerjide, güçte ve konumda olmadığı için, ki o hat, yani o zemin onda var, olmadığı için çok böyle pasif birine duygularını çok kaptırmış olabilir. Aşkla ilgili çok önemli bir değişim, dönüşüm var. Bazılarınız gerçekten birini ve bir ilişkiyi bitiriyorsunuz. Ve doğru partnere doğru çekiliyorsunuz arkadaşlar. Ve çekileceğiniz kişi de çok böyle elit kelimesini kullanmak istemiyorum da çalışkan, başarılı, tuttuğunu koparan, bir saygınlığı olan bir partner gelecek diyor hayatına. Diğeri sanki birazcık daha böyle pasif gibi, çünkü sen artık bir şeyin farkındasın ve yükseliyorsun. Bu aralar arkadaşlar böyle çalışmalar yapıyor olabilir. Hani bir şeyleri imajine ediyor olabilir. İşte evli, mutlu, çocuklu böyle görseller hazırlıyor olabilir. Bazı hayaller kuruyor olabilir. Bu aralar zaten hislerin de oldukça yüksek olacak. Bunu da iyi değerlendir. Terazi burcu özellikle dişil enerjilerden sana destek gelecek ve bu kişiler senden yaşça büyük kişiler. Onu söyleyeyim. Yani pek çoğunuz için konumunda belirli bir noktaya gelmiş kişilerden sana destek gelecek.
Hava grubu ve toprak gruplarını verdi arkadaşlar. Özellikle bu kişilerden. Şimdi burada bir gidiş var. Sen kendi imparatorluğunu kurma noktasına doğru gidiş yapıyorsun. Fakat burada önünde bir engel var. Gerçekten pek çoğunuzda değersizlik, kaybetme, yetersizlik, bir şeyi kurdum. Hani bir işi kurdum, adım attım. Özellikle bakın 5 ay öncesinde, 5 hafta öncesinde, 6 ay öncesinde, 6 hafta öncesinde, yine Eylül ayı. Bir şeyler böyle bitmiş ve istediğin gibi gitmemiş, sonlanmış gibi. Duygularım heba oldu. Aşk hayatım, kariyer hayatım, bir türlü şifalanamayanlar var. Fakat buraya da bir şifa enerjisi akacak arkadaşlar. Ya ben daha çok kariyer, yani aşktan da ziyade kariyer ön planda. İşsizsen iş bulabilirsin, kendi işini kurabilirsin. Bakın burada eğitimle ilgili bir konudan bahsetmiştim. Özellikle uzmanı olduğun, eğitimini aldığın ya da uzmanı olduğun, ben çok severek yaptığım bir iş, bir meslek var diyorsan. Tam olarak kendini gösteremiyorsan artık kendini ortaya koymak var. Yani o kadar sıkı bir çalışma içerisine giriyorsun ki. Pek çoğunuz gerçekten farklı farklı gelir kapıları oluşturacaksınız arkadaşlar. Ve burada lüks bir yaşam yani arkadaşlar. Konfor, lüks yaşam, kendi konforunu oluşturmak. Bazılarınız koltuk takımınızı değiştirecek olabilirsiniz arkadaşlar. Çalışma alanınız, özellikle home office çalışanlar varsa, ofisiniz yine aynı şekilde arkadaşlar. İşinizle ilgili yaşadığınız yeri daha konforlu bir hale getirmek. Kendini özellikle çalışma hayatınla ilgili çok daha konforlu bir çalışma planı oluşturma noktasında başarılı olacaksın diyor. Rumi'den alalım. Bakalım Rumi'den gelecek olan mesajlar nelerdir terazi burcu için? İlk kartımı alıyorum. Dinarların beşlisi. Yoksulluk ihtişamlı hükümdarın ışığıdır. Yoksulluk ihtişamlı hükümdarın ışığıdır. Sonrasında gelen kart nedir? Dinarların ikilisi. Alametlerindeki yıldızlarla dönerim. Arkadaşlar pek çok terazi burcu iki ülkede birden yaşamak, iki iş birden yapmak ama bazılarınız hatta böyle 5-6 gelir kapısı bile oluşturabilirsiniz. Bu fırsatları çok iyi değerlendirin. Çünkü akışta bu bilgiler gelecek, bu fikirler gelecek. Yani izlediğim bir video, gördüğüm bir rüya, bir haber, evet bunu da yapabilirim, bu da olabilirim. Bakın gelecek. Yani buradaki akan enerji seviyesi bu şekilde arkadaşlar. Ve burada bakın yine 5'te vurgu, yani geçtiğimiz 5 aydır, 5 yıldır gerçekten hani çok iyi şartlardayken böyle çok fakirleştim diyenler her anlamda. Yani burada gerçekten çok önemli sınavlardan geçilmiş. Burada neye dikkat etmen gerekiyor biliyor musun? Yaşadığın acı günlerin seni kötüleştirmemesine dikkat etmen gerekiyor terazi burcu. Yani aşırı böyle para hırsın artabilir. Buna dikkat et diyor. Buna dikkat et diyor.
Kadehlerin padişahı, mutluluk kılıcıyla zevcem olacak yari kurtarayım. Mutluluk kılıcıyla zevcem olacak yari kurtarayım diyor. Kim diyor? Rabbin diyor, sistem diyor, evren diyor. Bazılarınız için arkadaşlar aşk hayatınızdaki kişi bunu size söylüyor. Çünkü neden biliyor musunuz? Burada ne oldu? Ne oldu? Bazı teraziler arkadaşlar, siz aşmanız gereken bir şeyi aşamadığınız için hayatınızın aşkını yaşayamıyorsunuz. Burada senin yapman gereken bir şey var. Yapman gereken bir görev, bir adım, bir eylem var. Burayla kim uyumlandı bilmiyorum ama tam şu an hayatında ne eksikse, bak ne eksikse, fiziksel olarak, eğitimsel olarak, iş olarak belki de tek sorun halletmen gereken bir evraktır. Ne eksikse onu tamamla diyor ve burada kurtarıcı geliyor sevgili terazi burcu. Bakın aşk hayatınız içinde alın bunu. Aşk hayatınıza gelecek olan, sizi kurtaracak olan partner. Kendini göstermiyorsundur, kendini göster. Yeteneklerini göstermiyorsundur. Şimdi bakın bu genel bir şey olduğu için tek bir şey söyleyemem burada. Kaç bin kişi izleyecek bu videoyu. Herkes tam bu noktada kendi sürecine baksın. Kariyer hayatınla ilgili Rabbim beni kurtar, bana yardım et diyorsan işte orada bir şey yap diyor, bir adım at. Belki de sadece çok içten bir dua. Başaklarda da buna benzer bir şey söylemiştim. Dua etmek var, dua etmek var. Yani dua ederken rehberlerimizden, Rabbimizden isterken falcıya gider gibi dua etmek olmuyor arkadaşlar. Gerçekten yanarak, gerçekten hissederek. Yoksa diğer türlü burada genel yorumları dinle, dinle, dur. Bir sürü olasılık var. Yani gün içerisinde bile hepimizin bir sürü olasılıkları var. Bunu buradan aldım. Alsam mı almasam mı? Niyetim almak ama hadi almadım. Ya da hadi aldım. Bir sürü ya gün içinde o kadar çok olasılıklarımız var ki. Çok fazla var. Hamburger yesem mi yemesem mi? Kahve içsem mi içmesem mi? İçtim içmedim. Çok fazla var. Diğer kartlara bakalım terazi burcu ne gelecek diyelim. Ama doğruyu da sen biliyorsun. Yani buradaki o geliyor bak, akışta sana geliyor. Hisler, o hisler geliyor. Geliyor. En büyük rehberimiz kendimiziz zaten arkadaşlar. Wombat ruhu evde kal. Evde kal, kendinde kal, özünde kal, merkezinde kal. Ve kurbağa ruhu dağınıklığı toparlayın diyor. Evin dağınık. Bakın belki de bazılarınki sadece budur. Zihinsel dağınıklık, bedensel dağınıklık, evin dağınıktır, işin dağınıktır, hesabın kitabın dağınıktır. Bir dağınıklık var. Dağınıklığı toparla diyor ve özünde kal, merkezinde kal diyor. Şaşma diyor. Bunu yapacağım, şunu alacağım. İşte örneğin kıyafet alacaksın. Sen yeşil bir elbise giymeyi çok seviyorsun. Ama bir taraftan bakıyorsun diyorsun ki, bakın buradaki etkiyi anlatıyorum. Bir taraftan bakıyorsun diyorsun ki terazi burcu, ay videolarda konuşurken yok şu şöyle falan filan hiçbir şey söylemeyeceğim. Ben zaten kimler için niyetimi aldığımı söylüyorum. Kötü niyetliler ya da böyle ufacık böyle küçücük şeyden sorun çıkartanlar zaten izlemesin. Biz insanız ve burada emek harcıyoruz, enerji harcıyoruz arkadaşlar. O tarz insanları da istemiyorum.
Bak dağınıklığı toparla diyor terazi burcu. Bir bak bakalım. Hani tam elbiseden örnek verecektim ya. Yeşil elbise bakıyorsun çok beğeniyorsun mesela. O tam senin rengin, senin elbisen, senin tarzın, seni anlatacak bir şey, seni yükseltecek bir şey. Tam o esnada başka bir şeye bakıyorsun. Ay onu mu alsam, bunu mu alsam? Şunu. Ya her şeyde arkadaşlar bunlara bir dikkat et diyor terazi burcu. Denizaltı ruhu izleyin ve bekleyin ve sonra gözlemleyici tarafa geç diyor. Gözlemleyen ol diyor. Bakalım başka ne gelecek arkadaşlar. Kaplumbağa, yavaşlama, ağır işleyen bir süreç, zamanın geçmek bilmemesi ama bir taraftan da zamanın nasıl geçtiğini anlayamamak. Çünkü orada yapman gereken bir şey var ya terazi burcu. Yani bu şurada arkadaşlar her bir kartın o kadar derin anlamları var ki anlatamam. Peki şemsiye, karmaşadan kaçış, mücadeleye direnmek. Bakın dağınıklığı toparlayın dedi ya. İşte halletmen gereken o sorun neyse. Neyse. Yine bir örnek daha vereceğim. İşte okuyup bitirmen gereken bir kitap vardır. O kitap sana çok önemli bir şey katacaktır. Parasını verdin, aldın, okumadın. Yarım bıraktın. Yarım bıraktığın ne varsa onları tamamla diyor terazi burcu. En geç Ocak ayına kadar arkadaşlar öyle söyleyeyim. Bu ay çok önemli senin için. En geç Ocak ayına kadar bambaşka bir hayatın içinde olmak istiyorsan şu ana kadar yarım bıraktığın ne varsa hepsini tamamla diyor. Çünkü destekleneceksin de. Ve mezar işte bu, bakın arkadaşlar yani bukun diyecektim. Bitiş, sonlanma, bir devrin kapanıp başka bir devrin başlaması. Çünkü sonra ne oluyor biliyor musunuz? Yepyeni bir seneye giriyorsun, yepyeni bir aya, yepyeni bir güne giriyorsun ve aynı şeyleri tekrar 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 yaşıyorsun. O kadar tatlı mesajlar verdi ki terazi burcu. Her şey güzel kalbine göre olsun. Her zaman ve yıllardır söylediğim gibi arkadaşlar, iyilik yapmanın da yani her iyilikte iyilik olarak dönmüyor. Yani her zaman söylüyorum, her şey bir bütün. Her şey bir bütün. Hiçbir şey tek başına çalışmıyor. Ama bana göre en masum iyilik ve en bize zarar vermeyecek olan iyilik sokak hayvanları ve kimsesiz çocuklar. Kış aylarına geldik. Bunları da ihmal etmeyelim. Bu dönem bakın para altılısı ile birlikte sadaka vermeyi unutma terazi burcu. Kimse bakın en masum bana göre o. Ben kendi fikrimi söylüyorum. Sokak hayvanları, kimsesiz çocuklar, çocuklar zaten yani arkadaşlar. Bu şekildeydi. Her şey güzel kalbine göre olsun. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.